Bir X atomuna ait bazı enerji seviyeleri şekildeki gibidir. Temel haldeki X atomu uyarıldığında açısal momentumu 3H bölü 2 pi kadar arttığına göre atom hangileri ile uyarılmış olabilir? Bohr atom modeline göre elektronlar çekirdeğin etrafında kararlı yörüngelerde bulunurlar ve bu yörüngelerde belirli açısal momentumlara sahiptirler. Bu açısal momentum arkadaşlar n çarpı h bölü 2 pi'nin katlarıdır. Buradaki n yörünge numarası. Temel hal dediğimiz n eşittir birinci yörüngedir. Buradaki açısal momentum arkadaşlar n eşit 1 dediğimizde açısal momentumu n'in yerine 1 yazıyoruz. 1 çarpı h bölü 2 pi kadardır. Şimdi açısal momentumu bu iken açısal momentumu 3h bölü 2 pi kadar artıyormuş. Yani buradaki açısal momentumu arkadaşlar 3h bölü 2 pi'yi ekliyoruz. Eklediğimiz zaman çıkan arkadaşlar değer ne olacaktır? 4h bölü 2 pi olacaktır. 4h bölü 2 pi hangi yörüngeye karşılık gelir? N çarpı h bölü 2 pi dediğimiz zaman bu durumda n eşittir 4 olur. Demek ki temel haldeki elektron arkadaşlar 4. yörüngeye kadar çıkmıştır. Elektronumuzun n eşittir 4. yörüngeye uyarılması gerekir. Bunu foton veya elektronla yapabiliriz. Eğer fotonla yapacaksak gelen fotonun enerjisinin bu enerji seviyesine eşit olması gerekir. Foton için ya hep ya hiç kuralı vardır. Altında ve üstünde değerlerle uyaramaz arkadaşlar. Tam buradaki enerji seviyeleriyle gelmesi gerekir. Bakıyorum arkadaşlar. 3.9 elektrovolt enerjili fotonla uyaramaz. 4 elektrovolt enerjili elektronla da uyaramaz. Çünkü elektronla uyarabilmesi için ya bu enerji seviyesine eşit ya da bundan büyük bir enerji ile gelmiş olması gerekir. Bu durumda ikinci öncülümüzde olmaz. 3, 4.9 elektrovolt enerjili elektronla uyarılabilir. Bakın 4.9 elektrovolt enerji ile gelirse foton bunun arkadaşlar 4.7'sini elektronu uyarmak için kullanır. Geriye kalan 0.2 elektrovoltluk enerji de kendi üzerinde kalır. Ama fotonda böyle bir olay yok. Fotonun enerjisi bölünmediği için tam bu enerji seviyelerine eşit enerjilerle gelirse uyarma yapar. Bu durumda cevabımız yalnız 3 A seçeneği olur.